Başka bir şeyimiz yok ki. Açtık kitabımızı. Yeni Said neden siyasetten tecennüp ediyor? Korkuyor musun ki yanaşmıyorsun? Onu okuyacağım, dur dedi. Neden Yeni Said siyaseti terk etti? Bir dakika dedi. Soru soracak diye. Dedi hilafeti yıktıktan sonra mı dedi terk etmiş dedi. Hilafeti yıktıktan sonra. Dedim kardeşim hilafeti kaldıran belli dedim. Hilafeti Bediüzzaman niye kaldırsın din adamı? Hilafeti kaldıran Mustafa Kemal yeni bir rejim getirmiş, hilafeti kaldırmış dedim. Bediüzzaman din adamı niye hilafeti kaldırsın? Yok dedi, o dedi gizli gizli İnönü'nün mitinglerine katılıyordu şu. Ulan dedim İnönü'yle konuşmaya tenezzül etmez Bediüzzaman. İnönü kim ben? Yok şu bu. Baktım laf dinlemiyor. Bana bak dedim sana bir tane kafa. Vallahi dedim camla beraber dışarı çıkarsın. Hakikaten uçurum aşağısı. Baktım bu sarardı bozardı. Dedi biz gidelim. Falan korkak dedi. Başa göre tıraş. Bu sefer öteki kalktı. Elleri arkasında. Üç kişi geldiler. Dedi Fethullah Hoca dedi, papazla görüşüyor dedi. Bu ne demek? Dedim görüşüyor. Peygamberimiz Ebu Cehil'le görüşüyordu. İmanı getirmek için. O da papazla görüşüyor. İmana gelirse sakalı da hazır. İmam olur. Yok şu yok bu. Yok dinler arası diyalog. Diyalog vardır dedim. Di demek iki demek. Diyalog karşılıklı konuşmak. Bir papaz konuşacak, bir hoca konuşacak. Hangisinin üstün gelirse o kabul edilir. Ben geçenlerde bir papazla uçakta konuştum, adam mest oldu. Vallahi papazmış, sonra anladım. Adam çok beğendi, çok güzel anlatıyorsun. Dedim bizim antrenörümüz güzel. Yok kem küm falan. Ulan dedim. Sen kimsin Fethullah Hoca kim? Sen dedim daha yaz tahareti, kış tahareti nasıl alınır bilmezsin. Yok böyle şey esasında. Ama o salak bilmiyor ben dedim. Sen dedim yaz tahareti, kış tahareti nasıl alınır bilmezsin. Fethullah Hoca'ya dil uzatıyorsun. Bana bak dedim. Vallahi döverim sizi. Geriye dön. Uygun adım marş. Çekti gittiler o ikisi. Bir tanesi kaldı. Bir tanesi kaldı. Ne dedi biliyor musun? Hocam dedi çok iyi yaptın dedi. Bunlar gelirken anlaştılar. Ne derse aksini söyleyeceğiz. Gözlük mü yok balta. Telefon mu bavul. Ne derse aksini söyleyeceğiz.